Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr.
Good morning everybody.
Good morning, ma'am.
How are you today?
Fine, thank you.
Thank you. Sit down please. From Diyarbakır. I am 50 years old. Tamam. Evet. I am.
I am 10.
Thank you, Fatma. And Zehra. What's your name?
Hello, my name is Zehra Yılmaz and I am from Batman. I am 10 years old.
Okay. Very good. Thank you very much. Berfin.
Evet, bakın buraya.
Elif, oku.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bugün biliyorsunuz bir dönem boyunca derslerimizi işledik ve bunun verimini almak için ne yapacağız?
Evet.
O zaman değerli olduğunuzu kanıtlamak istiyorsanız tatilde ne yapmanız lazım?
Okuma.
Güzel bir şekilde hem eğleneceksiniz hem de güzel vakitler geçirip
Kitap okuyacağım.
Karnı davul, karnı davul, güm güm güm.
Sevimli, mi sevimli bir.
Kız yaşarmış.
24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bugünün bütün öğretmenlerimize, eğitim camiasında faaliyet gösteren bütün emektarlara bu noktada başarılar diliyoruz. Nice güzel günler görmelerini temenni ediyoruz. Tabii bunu söylerken elbette öğretmenlerin yıllardır düzeltilemeyen özlük haklarını görmezden gelemeyiz. Öğretmenler yıllardır diğer çalışan insanlara nazaran elbette ihmal edilmişlerdir. Özlük haklarının düzeltilmesi gerekiyor. Sadece 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde değil, bütün günlerde aslında öğretmenlerin hatırlanması, bilinmesi ve değer verilmesi gerekiyor. Üzülerek belirtmek gerekiyor ki toplum öğretmenlere gereken kıymeti, gereken değeri vermiyor. Gereken değeri görmeyen öğretmenlerin de aslında o oranda eğitime gereken değerin ortaya çıkmadığını paralelinde getiriyor. Elbette değerli bir öğretmen, değerli bir eğitimin ferdi olacaktır. Değerli bir eğitim sürecinden geçen öğrencilerin de değerli bir şekilde yetişmeleri söz konusu olacaktır. Bu çerçevede toplum olarak belki de resmi, sivil bütün aygıtlar olarak öğretmene hak ettiği değerin verilmediği kanaatindeyiz. Biz inanıyoruz ki değerli bir öğretmen modelinin toplumun da bütünüyle değer kazanmasına vesile olacaktır. Bu çerçevede elbette öğretmenlerin de ideal sahibi olması gerekiyor. Bu toplumun dönüşmesi öğretmenlerle olacaktır. Bu toplumun yetişmesi öğretmenlerle olacaktır. Bu öğretmenlerin de manevi değerlerine, milli değerlerine bağlı bir şekilde eğitim sürecine dahil olmaları ve o bilinç ile eğitim sürecini sürdürmeleri gerekmektedir. Bu çerçevede bize emanet edilen yavrularımızın gerçekten dini değerlerine bağlı, inancına saygılı ve belki de geleceğimizi inşa edecek olan bu çocukların ideal bir şekilde yetiştirilmesi, bu öğretmenlerimizin elbette özverili çalışmaları ve kendi değer yargılarına bağlı olmalarıyla mümkün olacaktır. Bugüne kadar gösterdikleri çabalarından dolayı onlara teşekkür ediyoruz. Bundan sonra sergileyecekleri bu fedakar çalışmalarından dolayı da şimdiden kendilerine teşekkür ediyoruz. Yeni neslin yetişmesi, yeni öğretmen idealinin de ortaya konulmasıyla mümkün olabilecektir. Bu amacın gerçekleşmesi için gayretle, çabayla çalışacağız. Bütün öğretmenlerin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü tekrar tebrik ediyorum.